Arkadaşlar bugün P U B G oynuyoruz. Evet, maça başlayalım. Arkadaşlar tabletten oynuyorum. Samsung Galaxy tablet. Çok fazla oynayabiliyorsunuz. Şarjı yüzde yüz olunca on saat oluyor. Şarj bir olunca bir saat oluyor. Yani bir saatte şey oluyor. on olunca elli, elli saniye elli, elli, elli dakika oluyor. Pipi kiwi pipi. Pipi kiwi pipi kiwi pipi kiwi pipi kiwi pipi kiwi pipi kiwi. Pipi kiwi pipi kiwi. Pipi kiwi pipi kiwi. Hadi söyle bak arkadaşlar. Durun arkadaşlar, biz şuraya atlayacağız. Pipi kiwi pipi kiwi. Vicdani retçi ne lan? Hani şu... Arkadaşlar buraya garanti hiç kimse atlamaz. Buraya garanti hiç kimse atlamaz, söyleyeyim. Şimdiden söyleyeyim. Bir girdi ama. Tam şuraya gidelim. Ne yemiyor mu? Yok, bu da olur ama.
Tıkır ses oyundan mı geliyor?
Arkadaşlar çok fena ateş ediyorlar. Efendim işitmedin, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade. Lan. Oha oha. Oha. Takım arkadaşlarım çok iyi. Güvenlik tayfa. Pipi kiwi pipi kiwi.
A K M daha iyi. A K M ve M dört yüz on altı çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar B B K B B. Hadi susalım. Arkadaşlar şunu açalım. Rus dağımızı sonra aşağı çıkar ve ve B V B B V B B V B B G V B B G V B B G V B B G V B B G V. Ha, bizimki bu. Bebek gibi, bebek gibi, bebek gibi.
Bir adam çölün ortasında videodaki gibi hayatını kaybetmiş bir halde bulundu. Elinde dikkat ettiyseniz küçük ve kırık bir kürdan parçası. Bu nasıl gerçekleşti? Hikayenin tamamını çözebilir misin? Yorumlarda evet ve hayır yanıtları. Bir adam çölün ortasında videodaki gibi hayatını kaybetmiş bir halde bulundu. Elinde dikkat ettiyseniz Küçük ve kırık bir kürdan parçası. Bu nasıl gerçekleşti? Hikayenin tamamını çözebilir misiniz? Yorumlarda evet ve hayır yanıtları vererek ipucu bırakacağım sorularınıza. Doğru yanıtları ise beğeneceğim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi şunla kaslayalım bir bakalım. Baby sacı. Baby sacı ne olur? Neyse biz gidelim artık. Git buradan. Gitme buradan. Sen o. Korktum lan hayaletten. Gitme buradan. Sen olmasan ben olsam yaşayamam. Kesmiyor ki majoncu derefamego. Jezi? Maçta Jezi var. İle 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 e o ve ve u. Silah ihtiyacım var. Gerizekalı, ben sana U B P attım, ondan yarmadın. Kır kan. İşiyor. Pipi kivi pipi kivi pipi kivi. Gene. Pipi kivi pipi kivi pipi kivi. Arkadaşlar şimdi bizim drop olmamız lazım. Şu hakenlerden kurtulmamız lazım. Ne drop'a gideyim.
Otur. Gel içeride otur. Oturma. Oturma. Çay söyleyeyim mi, içer misin? Olur, içerim. Olur, söyle.
Gel buraya Hasan. Yaz. Yaz. Ben söylüyorum çay. Olur içeriz.
Is this called?
Gay.
Saçların örgü mü? Gay misin? Hayır. Araba. Teklif aldın mı? Evet.
Me complace amarte, disfruto acariciarte y tenerte. Me complace amarte, disfruto acariciarte.
Sevda su hassas bir şekilde bebek.
Arkadaki ledle acemiyim. Ne yapacağım bana da sürpriz oluyor yazdım. Şimdi arkama kimse yanaşmıyor korkudan. Ve hangi so- yani şeride girmek istesem herkes bana yol veriyor korkudan. Bundan sonra İzmir merkeze gelince böyle yapacağım. Başka türlü yol alamıyorum arkadaş. Bundan sonra acemiyim ben. Göster Nisan arabayı da. Yolun ne kadar boş olduğuna bakın. Kimse yanaşmıyor. Arkadaki ledle acemiyim. Ne yapacağım bana da sürpriz oluyor ya.
Hemen yeni gelin gibi sarıldınız silahlara. Hemen çatışmaya, hemen şiddet. Biz onu bir konuşacağız. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Kardeşim. Bu arkadaş kim? Ben O da benim kardeşim.
Kivi pipi kivi kivi.
Demek ki yazmak istedim. Ki bitişik.
Hadi sakın emni seni baba. Organize baba. Hadi sen emeklerine gidip organize baba. Fatih Asur gümüş gemi emniş mi? Organize baba. Hadi sakın emni bekliyorum. Organize baba. Hadi sana emni organize baba. Hadi sakın epey keme gungum baba. Çünkü anne kongo keme kongo nece baba. Hadi sana önce seni önce baba. Hadi sana koyma önce baba. Arkadaşlar şuraya gidelim. Lan maça başlamışız kaç saat.